Bir önceki bölümde temamızı seçmiştik. Artık temamız aktif. Şimdi de yavaş yavaş sayfalar oluşturmaya başlayacağız. Peki ilk oluşturacağımız sayfalar neler? Önemli olan yasal sayfalar var. Yani her e-ticaret web sitesinde bulunması gereken ve ödeme alabilmemiz için gerekli olacak yasal sayfalar. Bu yasal sayfaları nasıl oluşturacağız? Şimdi sizlere onu göstereceğim. Bu yasal sayfaları oluşturduktan sonra da bu sayfaları web sitemizin neresine, web sitemize nasıl koyacağız? Bunlardan bahsedeceğim. Şimdi yasal sayfaları oluşturmak için normalde online mağaza, burada sayfalar bölümünde sayfa oluşturuyoruz. Ancak ayarlar bölümüne geldiğinizde sağ tarafta bakın yasal diye bir bölüm var. Burada bakın para iade politikası, işte gizlilik politikası, hizmet şartları, kargo politikası, bunları oluşturuyor olmamız lazım. Yani bunu isterseniz hali hazırda satış yapan, ben size zaten bu konuyla alakalı exchangemarketplace.com'dan bahsettim. Buradaki iyi satan web sitelerindeki para iade politikası, gizlilik politikası, işte hizmet şartları, kargo politikası, bunlara bakabilirsiniz. Yani onlardan direkt alabilirsiniz. Yani bunlar zaten genel itibariyle bütün web sitelerinde aynı olan konular. Zaten Shopify'da bize bu konuyla alakalı kolaylık sağlamış. Nasıl kolaylık sağlamış? Yani para iade politikası şablondan oluştur dediğimde bakın hemen benim karşıma bir tane şablon getiriyor. Burada sadece bizim birkaç şeyi düzelttiğimizde hemen aslında bizim para iade politikamız hazır oluyor. Bakın işte 30 günlük bir return policy'miz var. İsterseniz bunu siz değiştirebilirsiniz. Yani 15 gün yapabilirsiniz, 30 gün yapabilirsiniz. Ama uygunu 30 gün. 30 günlük bir iade politikamız var. İşte bir problem yaşarsanız bizimle iletişime geçin. Herhangi bir zarar, ziyan olduğu zaman yine bizimle iletişime geçebilirsiniz. Biz sizin ücretinizi ödeyeceğiz gibi birçok şey yazıyor burada. Yani buraya çok da fazla olağanüstü şey eklemeye gerek yok ama mağazanızla alakalı önemli başka şeyler varsa ya da burada değiştirmek istedikleriniz varsa bunları değiştirebilirsiniz. İngilizce bilmiyorsanız burayı hemen kopyalayıp Google Translate'e yapıştırdığınızda burada ne yazdığını kolaylıkla siz de anlayabilirsiniz. Ama bakın burada benim değiştireceğim çok fazla bir şey yok. Ben zaten burada mağaza oluşturuyorum. Yani bir mağazayı son hale getirdiğimde siz de benimkilerden direkt kopyalayıp kendi mağazanıza koyabilirsiniz. Buradaki konular çok fazla mağazada mağaza değişmiyor. O yüzden bu şekilde yapmanızda fayda var. İsterseniz de buradan şablonu oluştur deyip siz de kendiniz tek tek düzenleyebilirsiniz. İlk planı yaptık. Para iade politikamız bu. Money return policy bu. Gizlilik politikası. Gizlilik politikamız da yine aynı şekilde şablondan oluştur diyorum. Şablondan oluşturuyor. İşte biz sizin bazı bilgilerinizi alıyoruz ve bu bilgilerle alakalı işte şurada kullanacağız, burada kullanacağız gibi yazıyoruz. Tabi burada bakın bazı bölümleri Shopify size bırakmış. Yani mesela şurada işte source of collection, yani siz buradaki bilgileri nereden topluyorsunuz? Bazı bilgileri işte tags, pixel buralardan alıyoruz. Eğer bizim de başka bir şeyimiz varsa bakın onları da buraya ekleyin diye parantez içine yazmış. Bu bölümü silmemiz lazım tabii. Burada Shopify bize söylüyor. Yani burayı siz de ekleyebilirsiniz. Mesela şurada yine add another, yani başka bir şey varsa, başka bir satıcı varsa bu bilgileri paylaştığınız bunu siz de ekleyin diyor. Biz şu an sadece Shopify ile paylaşıyoruz. Eğer başka bir yerle paylaşmayı planlıyorsanız buraya eklemeniz lazım. Yani ben şurayı yine silerek ilerliyorum. Yani burayı aslında biraz okuyup orada silinmesi gereken bölümleri silmek lazım. Dediğim gibi bu konuyla alakalı hiç sorun yapmanıza gerek yok. Ben mağazayı oluşturduğumda siz zaten direkt benim mağazadan kopyalayıp bunu alabilirsiniz. Zaten kaynaklar olarak da buradaki sayfaları ben size paylaşıyor olacağım. Bizim oluşturduğumuz sayfaları. Siz bunları direkt kendi mağazanıza kopyalayıp oluşturabilirsiniz. Tabi burada değiştireceğiniz şeyler var. Yani contact us yazıyor. Siz orada benim mail adresimi ya da benim telefonumu, benim adresimi verirseniz çok mantıklı olmaz. Direkt kopyalamayın ama Contact us, işte bizimle iletişime geçin gibi konularda kendi bilgilerinizi yazmanız lazım. Bakın burada her yerde bazı bölümleri düzenlemişler. Bunları silmeniz lazım. Bunları düzenlemeniz lazım. Bu şekilde oluşturuyorsunuz aslında. Bayağı uzun. Biz bunu sizin için yapmış oluruz zaten. Bu şekilde ilerleyebilirsiniz siz de. Gizlilik politikası tamam. Hizmet şartları yine şablondan oluşturalım. Terms of Service diye geçiyor bu da aslında. Yani nasıl bir hizmet veriyoruz? İşte nelerimiz var? Bayağı uzun bir yazı. Bunu biz sizin adınıza zaten güncellemiş olacağız. Ama bakın güncelleme bizim mail adresimiz üzerine olacak. Direkt kopyalamayın. Bazı iletişim bilgilerini değiştirmeniz lazım. Son olarak kargo politikası var. Bunu şablondan oluşturamıyorsunuz. Bizim zaten daha önce yaptığımız var. Ben buraya bunu yapıştırayım biraz şimdi. Bakın biz size zaten buradaki policy'leri bu şekilde bir Word dosyası olarak paylaşacağız. Siz de bunları bu şekilde direkt kopyalayıp yapıştırabilirsiniz. Bu şekilde daha rahat yapabileceğinizi düşünüyorum. Shipping policy buradan alalım. Hemen bizim sayfamıza ekliyorum. Tamam. Şimdi buradaki yasal sayfalarımızı oluşturduk aslında. Yasal sayfalarımızı kaydettik. Şimdi de yani bu sayfaları nasıl kullanacağız? Yani nasıl ekleyeceğiz? Şimdi de ondan kısaca bahsedeyim. Bir tanesini ekleyelim. Sonraki bölümde de hepsini ekleyip buradaki sayfalarımızın nereye konumlanacağını size göstereceğim. Burada bakın sayfalar bölümü var. Sayfalar bölümüne geldiğinde sayfa ekle dediğimizde herhangi bir policy ile alakalı sayfamızı burada oluşturabiliyoruz. Örneğin en üsttekiyle başlayalım. Yani return policy sayfamızı oluşturalım şimdi. Üst tarafa return policy başlığımızı yazıyor. Yani sayfamızın başlığı bu. Buradaki içeriği hemen oraya yapıştırıyorum. Evet, şu an oradaki birçok şeyi yapıştırdım. Bir problem yok. Tamam, şimdi mesela bu sayfayı kaydedeyim. Kaydettikten sonra artık bu sayfayı görüntüleyebiliyoruz. Nasıl oldu sayfamız? Sayfayı görüntüle dediğimde bakın daha hani sayfanın diğer bölümleri hazır değil ama return policy ve bizim yazdığımız bölüm burada aktif. Bunu tabii ki footer'a ve işte sayfalarımızın bölümlerine eklememiz lazım. Return policy önemli bir policy. Bu şekilde aslında bütün sayfalarımızı, az önce oluşturduğumuz bütün sayfaları bir sonraki bölümde böyle tek tek ekleyelim. Sonra da buradaki gezinme bölümünden bunları menü ve footer bölümüne beraber ekleyelim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.